Hepinize Teknoloji Tadından kanalına merhaba arkadaşlar. Biraz hızlı başladım çünkü direkt 10 dakika bile yetmeyebilir bu video için. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane programı setup dosyası nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Smart Install Maker diye bir programa ihtiyacınız var. Zaten 1 MB yer alıyor ya da 10 MB falan, çok az yer alıyor. Hızlı başladım biraz. Bu programın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bir de ayrıca sitemizde oldu. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce ürün ismini Olympus Explorer. Ya bunu yazmanıza gerek yok. Ürün yani versiyonunu böyle yapmanıza yeterli. Company, pardon. Dutch Jones. Kendi internet sitenizin linkini de yapabiliyorsunuz. Farklı kaydet, setup bölümünü silip kendiniz böyle yapalım. Böyle daha hoş olur. Sıkıştırma oranı maksimum, limit yok yapın bence. Buraya geleceğim. Windows 7, Windows 7'ye kadar geliyor ama galiba bunu Windows 8'e de Windows 10'da da galiba kullanabiliyorsunuz. Yani bu programı değil de setup'ı açmak için diyor. Çalışan uygulamayı kapatı bence boş verin. Yani isterseniz yapabilirsiniz. Mesela Google Chrome'u kapayın diyecek. Kapatacak. Diyaloglar. Bence hepsini evet deyin. Lisans bilgi, hemen buna bir dosya seç diyelim. Bir dakika, ilk önce şey yapsaydık. Aynen. İlk önce dosyaları koyalım. Kaynak dosya. Böyle dosyalara yapacak. Ben direkt hatta şöyle gireyim. Biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Çünkü 10 dakikalık video çekme süremiz var. Keymaker denemedim. Denemeyeceğim de.
Debug, ben kendi programım için Olympus Explorer dosyası. Logo isterseniz yani programın logosunu masa üstüne yerleştirmek istiyorsanız bunu yapmanız gerekir. Hemen logo dosyası neredeyse ikon da olabilir ama ikon olsun, yüzde her türlü olacak. Eğer ikon olursa. Abi bulamadım gitti. Karşıdan yüklemelerde benimki. Sonra fazladan bir dosya eklemek falan istiyorsanız, ben mesela teşekkürler programımızı indirdiğiniz için teşekkürler dosyası yapmak istiyorum mesela. Hemen teşekkürler. Gördüğünüz gibi. Ben bu kadar şey yapmak istiyorum. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Fark etmez. Kapsanacak son kullanıcı lisans sözleşmesini istiyorsanız bir yerden bulabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz tabii. O biraz sürer yani. Ben öylesine fazla yapmasını bilmediğim için buydu değil mi? Aynen. Sonra bilgi diyalog kutusunu gösterelim. Bunlar zaten hep bilindik şeyler. Parola istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Lisans, lisans ama tabii ki tek tek bir tane yapabiliyorsunuz diye biliyorum. O yüzden yani yapmanızı pek önermem. Yani lisans falan olsa, böyle fazladan yapma olsa belki ama şimdi yapamıyoruz mesela. Şimdi bilgisayarı şimdi yeniden başlatı tavsiye etmiyorum. Size tavsiye etmediklerimi yapabilirsiniz ama yani isterseniz tabii ki de o size bağlı. Benim yaptıklarımı yapınca düze oluyor demiyorum sadece ben. Uygulama yükle denetim kutusu göster. İstiyorsanız yapabilirsiniz. İstiyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Ben mesela bunu yapayım diyeyim. Web sitesine git. Böyle yapalım. <coughs> Arayüz de önemli. Header böyle yukarısında ne gözükecek falan. Ona geleceğiz, hatta şimdi yapalım. Mesela burayı görmek istemiyorsunuz. Ben tabii ki de sevdiğim şeyi yapmak istiyorum. Hızlı başladım. Solda görünen şeyi ben bunu seviyorum. 4 tane var zaten. Transparan. Bence hepsini işaretlediğin, çünkü diğer insanlar da anlasın. İkon.
Sonra bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Ben de hep yani nasıl desem en sevdiğim şey diye onu yaptım. Silme logosu. Sonra başka kısa yollar. Evet, burası önemli. Dosya ismi Olympus Explorer. Böyle. Sonra artıya tıklıyorsunuz. Kısa yol ismini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Explorer. Yeni serilerimiz olacak yani tanıtım seri. Şimdi logoyu seçiyorsunuz. Pardon. Dosyaya Olympus Explorer seçiyorsunuz. Bunları istiyorsanız bırakın. İkon dosyasına da ikonunuzu atın. Okey. Şimdi buradaki işlemimiz bu kadar. Değişkenler boş verin, zaten yapmamıza gerek yok. Ürün kaldırılmasına izin verir. Size şiddetle tavsiye ederim. İnsanlar silmekte isteyebilir. Ama ürünü kaldırma izin verir tik yapmazsanız insanlar nasıl silecek yani, onu da biraz düşünün. Özellikle kaldır ismi Olympus U ekle kaldır. Kaldırma başlığı Olympus U kaldır. Kaldırma dosyası. Bunun adını da değiştirebiliyorsunuz ama install kalsın bence. Dosyanız silinecek. Bunları boş verin. Bunları yaptık. Dosyalar. Genel. Bir de bunu yaparsanız çok berbat oluyor. Gördüğünüz üzere böyle bir şeyin içinde kurulum yapmanızı hiç önermem size. Tamam, bitti. Güzel. Evet arkadaşlar, kontrol ettim full. Hiçbir şey eksik, hiçbir şey eksik değil. Şimdi kurulumu inşa et diyoruz. Hemen yapar eğer büyük bir şey değilse. Okey, şimdi biter. Bitsin de.
Tamam. Derleme başarıyla tamamlandı. İstiyorsanız kapatabilirsiniz. Şimdi bu sizin şey gider. Karşıdan yüklemelere. Bunu kapatalım istiyorsanız. Gerekmiyor. Bakalım çalıştı mı? Oldu mu? Pardon arkadaşlar, Olympus Setup belgelerime gitmiş. O yüzden belgelerimden bakabilirsiniz. Kes kes kes. Kes kes kes. Gördüğünüz üzere böyle oluyor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.